Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Batı, Türkiye'nin tüm taleplerini yerine getirmek zorunda. Rusya'nın NATO'ya üye olacağını iddia ettiği Ukrayna'ya yönelik saldırısı devam ederken, Finlandiya ve İsveç de NATO'ya katılmak için müracaatta bulunmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin de yer aldığı 30 üyeli NATO ittifakına katılmak için ise her üyenin kabul oyu vermesi şartı bulunuyor. Türkiye'nin NATO'daki veto hakkına işaret eden uzmanlar, Ankara'nın Batı'dan belli talep ve beklentileri olabileceğine işaret ediyor. Özellikle terör örgütleri PKK ve FETÖ'ye verilen desteğin kesilmesiyle bu terör örgütlerinin Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da faaliyetlerine son verilmesinin talep edilebileceğine dikkat çeken uzmanlar, Türkiye'nin veto kozunu kullanarak KKT'nin tanınması, AB üyeliği, Türkiye'ye yönelik tüm yaptırımların kaldırılması gibi konularda Batı'nın geri adım atmasını sağlayabileceğine işaret ediyor. Öte yandan, İsveç ve bazı NATO ülkelerinin terör örgütü YPG, PKK'yı desteklendiğini vurgulayan uzmanlar, Türkiye'nin, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girişini bu anlamda fırsat olarak değerlendirip müttefiklerini terör örgütüne destekten vazgeçirebileceğini belirtiyor. Güvenlik politikaları uzmanı Mesut Hakkı Caşın'a göre, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyesi olması Türkiye'nin aleyhine mi, değil mi ona bakılmalı. Uluslararası İlişkiler uzmanı Tarık Oğuzlu ise Türkiye'nin bazı konuları gündeme getirmesi gerektiğini düşünüyor. Ankara'nın, eski Danimarka Başbakanı Anders Fogh Rasmussen'in NATO Genel Sekreterliğine karikatür krizi sebebiyle itiraz ettiğini hatırlatan Oğuzlu, daha sonra yürütülen görüşmelerde Türkiye belirli manada istediğini aldı dedi. Türkiye'nin son dönemde Batı ile ilişkileri toparlanmaya çalıştığına işaret eden Oğuzlu, Türkiye kriz çıkarmaz, şu anki konjonktür bunu kaldırmaz, yeni ve güçlü bir krizi tetikler, ulusal çıkarlar bunu gerektirir, oylamada da Türkiye veto etmez diye konuştu.